Özgür hadi artık.
Tamam geliyorum. Oradan mı?
Ne bakıyorsun lan?
Ne oluyor ya?
Ne bakıyorsun? Şşş! Cevap versene lan!
Fatih'ciğim tamam. Tamam önemli bir şey yok tamam.
Güzelim. Sana kaç kere dedim insanların içinde bana karışmayacaksın diye ha? Evet, neler sana bakıyor, sen sakin ol diyorsun. Hadi yürü. Yürü.
Beni ocaktan aradılar geçen gün.
Abi ben biliyorum niye aradıklarını. Vatan sahipsiz değil ya.
Canım ben şurada kitapçıya geçiyorum. Kitapçı.
Ha.
Kardeşim nasıllar ama?
İyi parça kardeşim.
Aa, Özgür, ne haber?
Aa merhaba, iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, ne olsun işte. Bir iki kitap bakayım dedim öyle. Nerede?
Hayrola? Ne yaptın kardeşim?
Ne yapıyorsun Fatih? Ne yapıyorsun sen? Hayvana bile böyle davranılmaz.
Ya hala konuşuyor ya. Bana bak kızım. Herifle kırıştırdığını görmedim sanma. Bir de o ne öyle dinsiz saçmalıklar ha?
Ağzını topla, arkadaşım o benim.
Bana cevap verme, tamam mı?
Aa, Özgür. Özgür.
Efendim? Geçen akşamki gibi geç kalma canım ne olur. Yurt kurallarını biliyorsun, idare edemiyoruz artık seni.
Tamam canım, tamam canım.
Tamam. İyi bak kendine. İyi dersler.
Sen de iyi bak. Sana da iyi dersler.
Hoşça kal, sağ ol.
Hoşça kal.
Bunların dinden kitaptan haberi yok ya. Bak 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 şunlara bak ya. Allahsızlar var ya bunlar. Bunların hepsi Amerikan uşağı. Bunlar böylece bunlar ya. Heyt be. Heyt be. Aslanlarım benim be. İşte biz böyle fethettik bu topraklarda.
Evet, konser basarak fethettik.
Kızım orası mübarek yer. İçki mi içilir orada? He? İyi yapmışlar. Asıl oraya basmayan vatan evladı değildir.
Ya canım olur mu öyle şey? Sarayda eğlence yok muydu sanki? Osmanlı'ya saygım büyük ama saray yaşantısını, sultanların hayatını da biraz okusan.
Sen bunlara oğlancı da dersin. Bak, son kez uyarıyorum. Geçen gün o kitapları da gördüm zaten. Saçma sapan şeyler yaparak benim canımı sıkma, tamam mı? Alo. Ha. Neredesin? Tamam. Yurda gidince ara.
Tamam Fatih'cim tamam. Ararım ben seni yurda dönünce. Görüşürüz.
Özgürcüğüm kusura bakma ama bir şey soracağım. Fatih seni biraz sıkmıyor mu? Hayır, sanki açıkta bir yerim var. Ya ne olur yanlış anlama beni. Ben senin arkadaşınım. Öyle demek istemedim. Hani Ya ne bakıp duruyor bunlar bana? Aman boş ver, takma Allah aşkına. Bunlar açsan bakar, kapatsan bakar.
Buyurun ablacığım. Güzel mallarımız var indirimde.
Sadece bakıyorum.
Fatih.
Vay kardeşim.
Kardeşim nasılsın?
İyiyim kardeşim, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
İyiyiz Allah'a çok şükür. Var mı reisten bir haber?
Abicim haber gelecekse gelsin artık.
Biraz sabır kardeşim, biraz sabır. Biz sana olmayacak demedik. Olmayacak demedik.
Ya bak biz burada don satacak adam değiliz ha.
Deli bu Sema ya. İşi gücü yok, kalkmış hocayla didişip duruyor. Hayır, Hasan da söz geçiremiyor ona. Dinlemiyorsun sen beni.
Olur mu canım, dinliyoruz işte ya. Ya Hasan zaten adam olsa bir tane yapıştırırdı onun suratına. Görürdü o zaman Sema'da Hanya'yı Konya'yı.
Hasan tam bir beyefendi. Hem kaba kuvvete neden başvursun ki? Ne yaptı kızcağız ona?
Kız sıçan gibi bir şey zaten ya. <laughs> Karı müsveddesi. Ama benim gülüm öyle mi? He? Hı? Dünya güzelidir o. Ne yapalım bu akşam bize gidelim mi? Hı?
Olmaz aşkım ya, biliyorsun. Daha geçen gün geldim. Fatih kızma lütfen.
Tamam kızmadık.
Buyurun.
İyi günler. Vesikamı çektirecektim de ben.
Buyurun geçin içeri hazırlanın. Geliyorum.
Tamam, teşekkürler.
Hayır, nesini çektirecek ki bu?
Börcünün içinde bir şey yoktur. Bunlar böyle. Dışa kapalı ama her altı yiyorlar maşallah. <laughs>
Şöyle çenenizi biraz kaldırın. Objektife doğru. Biraz tebessüm edin. Hazırız. Çekiyorum.
Alo. Bak ya. Ne çaldırdı herif. Beni ara diyor. Sanki bizde bok gibi para var.
Kim ki o? Hadi sana bir şey soracağım ama hemen kızma.
Hı.
Şu teşkilat olayı. Ne yapıyorsunuz siz? Neyin teşkilatı bu?
Ne gibi?
Aramaları sen yapıyorsun. İstedikleri her yere gidiyorsun. Bütün işleriyle sen ilgileniyorsun. E Alperen ne güne duruyor, ötekiler falan?
Ara bozuculuğa mı başladın sen?
Yapma Fatih ya. Bu, bu kadar da...
Bu kadar da ne?
Bu kadar da kıt beyinli olma. Neden arkadaşlarının aranı bozayım ben senin?
Doğru konuş lan benimle. Belki kafam bazı şeyleri almıyor. Önemli görevleri bana verecekler tabii. Allah Allah.
Önemli mi? Cebinden sürekli olarak para çıkması, zamanını boşa harcamak önemli şeyler mi senin için? Ben lavaboya kadar gidiyorum.
Hazırlanıyorum ben, gideceğim. Geçirmeyecek misin beni?
Gel otur şuraya.
Geç kaldım yurda, gitmem lazım.
Sıçtırma lan yurduna. Gel buraya.
Ne oluyor ya?
Asıl ben yokken sen neler çeviriyorsun? Ha? Buraya gelip gidiyorsun ama henüz bir icraatını görmedik.
Ne demekmiş o?
Erkeklere fotoğraf çektirip dağıtıyor musun mesela? Hı? Başkalarının evine de benim evime geldiğin gibi geliyor musun lan?
Ne saçmalıyorsun sen?
Şşş, diyorum ki sen son günlerde bayağı açılıp saçıldın. Bir de bize namuslu ayaklar çekiyorsun öyle mi?
Ya yeter be, ne saçmalıyorsun sen? Başını açınca mı erkeklere gitmiş oluyorsun?
Bak bak.
Kurallara uyunca mı kaltak oluyorsun? Yetti be Fatih, artık sen de yeter.
Lan.
Bırak beni! Bırak! Bırak beni! Bırak! Bırak! Yapma bırak! Bırak! Bırak dedim.
Bağırma. Bağırma dedim sana. Kapa çeneni. Lan kapa çeneni dedim sana. Bağırma lan, bağırma, bağırma. Kapa çeneni. Ağlama lan!